Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Feign'deyiz. Provokatörüz arkadaşlar. Evet, odaya girdik. Yani burada kimseyi tanımıyorum. Atlayacağım. Birden oyuna girdi, o yüzden pek şey yapamadım ama provokatörüz arkadaşlar. Görevimizi yapacağız. Hızlı bir giriş oldu, güzel oldu. Çünkü video zaten uzun oluyor. Provokatör neydi? Gece hedef aldığı oyuncuyu gündüz yapılan oylamada 2 oyla başlatır. Bu bir kez kullanılabiliyordu. O yüzden bizim görevimiz en sonlara kalıyor. Şu anlık kullanmayacağız bu görevi. Kimin olduğunu şüpheli birisi olursa onu 2 oyla başlatırız. Ölmezsek. Yine hain değilim maalesef. Hain olamadık. Geçen elde hiç hain olamadık. Bu arkadaşlar videoda olduklarını biliyorlar. Bakarlarsa kendilerini görebilirler. Eğer geldiyseniz bir like atın, yorum atın, abone olun arkadaşlar. Bunlara ihtiyacımız var. Daha iyi videolar çekebilmek için. Bakalım gece ne oluyor? Neler dönüyor? Evet. İspiyoncu. Doktor eyvallah dedi. Demek ki Batuhan'a doktor gitmiş. Miray bilinmeyen olarak gitti. O da gitti, bu da gitti. 3 ölü var. Biri seri katil. Hatta 4. Çok kişi ölmüş. Provokatör gitti. Biz de provokatörüz. Deli değiliz inşallah. Rolleri konuşun. Oha, 4 katil mi var? 4 katil yok. 4 katil derken katliam olmuş. Evet. Bende info yok ama. Bizde yok.
<laughs> Turuncu diyor ki kırmızıyı asın diyor, provokatörüm diyor. Biz de provokatörüz. Ölen de provokatördü. Kaç tane provokatör var? Bana niye oy verdiniz? Bana niye oy verdiniz mesela? Oyunun saçmalığı. Bu ispiyoncuymuş. Provokatör değil. Batuhan dedektif. Yani çok saçma bir oyun oldu işte. Böyle oluyor arkadaşlar. Hemen asıyorlar. Yani cahille oynamak bu oluyor maalesef. Hırsızız. Hırsız rolüne bakmam lazım. İlk defa hırsız olduk. Türk kızına keşke vermeseydik. Keşke. Türk kızını ben tanıyorum. Türk kızı çok şey. Bu aynı mı bilmiyorum ama bir kere oynadığımda çok saçma şeyler yaptı. Ya oyunu oynamayı bilmiyor gibi hareketler yapmıştı. Yani videoyu izliyorsa kusura bakmasın, cidden öyleydi. Yine de ona vermiş olduk. Evet, ne diyor? Hedeflenen oyuncuyu öldürür ve rolünü çalar. Kahverengiyi öldürelim, bir rolünü çalalım ama bunu bir daha kullanabiliyor muyuz onu bilmiyorum. Şimdi sizinle birlikte görüyoruz arkadaşlar. Ne çıkacak onu da bilmiyorum. Rolü. Tek ölen o mu? Hayır. Pembede. Rolüm doktor oldu. Gözcü gitmiş. Pembe de ölmüş. Bir dedektif gitmiş.
Şimdi rolümüz doktor mu bizim? Evet, doktor olduk. Bende info yok. Rolümü kullanamadım. Kullanamadım, süre geçti. Rolümü kullanamadım, süre geçti diyelim. Ama genelde ölmüş. Bende de info yok. Şimdilik katil değil diyorlar. Rolümü ben dedik deli olabilirsin diyor. Tuzak kurbanı ispiyoncuyum, birini ispiyonlayayım. Batuhan beni doktor korusun diyor. Batuhan'ı da koruyabiliriz. Aa, evet, belki doktor diyor. Batuhan'ı güvenebiliriz belki. Bana kimse gelmedi, ölmedim de niye asalım? Yeşil tuzak kur diyor. Bilmiyoruz katil mi? Kime diyorlar acaba? Bu el yine aynı odaya girdim gerçi ama yine bir şey anlayamadım. Ben bunlardan bir şey anlayamıyorum. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Şu an bir şey konuşuyorlar ama hiçbir şey anlaşılmıyor. Ben mi anlamıyorum bilmiyorum. Ölürsen yeşile oy veririz, mavi. Türk kızı ölürse mi? Evet, atla diye dedik. Şimdi ne yapıyoruz? Doktoruz mu? Gece hedef aldığı önce eğer o gece öldürürse canlandırır.
Biz Batuhan'a güvenip Batuhan'a gideceğiz. Batuhan'ı koruyacağız şu an. Ama bu kadar şeyin ardından Batuhan'ı öldürmezler ki öldürmemişler. Keşke Türk kızına gitseydik. Türk kızı da kötü olmayabilir. Evet, provokatör. Tuzakçı gitti. Tuzakçı gitti değil mi? Daha demin tuzakçı mı yazdı? Sarıya gitti. Koyu yeşil ve ölmüş. Ben yazıyı okuyordum da koyu yeşilde bir şeyler var diyorlar. Sarıya gitti. Koyu yeşil ve ölmüş diyor. Kim dedi bunu? Bu aklımıza bulunsun. Pembe. Benim diyor zaten koyu yeşil. Okey. Oyun bitiyor herhalde mi? Ne çıktı? Bir tane çıktı. İkinci kırmızı çıkacak. Mavi mi bulmaya çalışacaklar? Yok, bulmayacaklar. Oy verin artık. Evet, bakalım rolün nedir? Kırmızı provokatör. Oyun kazandık. Çok güzel. İspiyoncuyuz. Bir katil <laughs> olamadık yine maalesef.
Biz atlarız abi. Herkes kendisini seçince yani. Evet, ispiyoncu ne yapıyordu? Bir kez kullanılabiliyor. O yüzden bekleyeceğim. Aynı şey gibi, provokatör gibi. Şüpheli birisini bulduğumuzda onu ispiyonlayacağız. Tek biz rolünü görebiliyoruz o kişinin. Bakacağız duruma göre. Ama bir katil olamadık ya. Şimdi oyunun sayısı az. Yani girenler az. Derken bize mi geliyorlar? Doktor geldi. Doktor var ya doktor. Sağ olsun. Hemen doktoru yazalım. Ya da yazmayalım. Biz info bekleriz. Biz info bekleriz. Eğer birisi derse ki ilk el Efe'ye gittim diye, doktor olduğunu doğrularız. Ben Mira'yı tuttum, %100 olacağım diyor Yeşil. Neden? Kahve tutayım mı? Yine bir şeyler söylüyorlardı. Ben yine hiçbir şey anlamıyorum. Yine bir şeyler dönüyor. Ya kimse ölmemiş ama. Bir kurtarma var. Doktor kurtarmış. İyi gözcü muhtar derken 3 kişi turuncuya vermiş. Turuncuya niye verdiniz?
Miray kim değilse diyor. Turuncu değilse beni alsın diyor pembe. Pembe turuncu değilse beni alsın dedi. Bir turuncu asılsın diyecektim, asılmadı. Biz turuncuyu mu şey yapsak? Turuncuyu ispiyonlayalım. Eğer turuncu değilse pembeyi astırtırız arkadaşlar. Turuncunun bir rolüne bakalım. Cidden Miray doğru mu söylüyor yoksa Miray deli de olabilir. Deli de olursa astıracağım. Yani Miray çok şey yaptı çünkü. Ona verin ona verin dedi. Birden ne oldu ben de anlamadım. Zaten bu arkadaşlarla oynadım, ne olduğunu ben hiçbir şey anlamadım. Bu el birazcık kötü gidiyoruz ama. Yani video kötü gidiyor. Yani oyun kötü gidiyor. Genel olarak. Az kişi var oyunda dediğim gibi. Kimse yok. Bu lobiden başka kimse yok. Ya oyunda birazcık fazlalık olması gerekiyor. Bir de bugün cumartesi yani çektiğim zaman. Cumartesi akşamın 5'i yani. Sen. O değil. Onu niye gösterdin? Hortlak. Turuncuyu asalım abi. Hortlak kötüdür. Kırmızı provokatör gitmiş. Asın arkadaşlar diyelim. Turuncu hortlak. Hortlak mum mu dikmiştir? Bilmiyordum bak. Bunu bilmiyorduk. Bunu öğrenmiş olduk. Hortlağı asınca oyun biter diyorlar. Yeni öğrendik. Belki de mum koymadı. Geri oyumuzu alamıyor muyuz abi?
Ya hep Miray'ın yüzünden. Miray asın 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 dedi. Provokatör herhalde. 2 oyla başlattı zaten onu. Hep Miray gazladı bize. Hortlak asılmazmış yani. Bitmedi ama. Neyse, bunu öğrenmiş olduk. Ha, biz bir daha görevimizi yapamıyoruz. Ben hortlak olduğunu söyledim. Biz görevimizi yaptık. İnşallah bize koymadım mumu. Grain'i koymuş. Bize birisi geliyor. Büyük ihtimal katil. Değil, doktor ya. Doktor eyvallah ya. Doktor bir kere daha geldi mi? İlk şeyde geldi. Şimdi geldi bir de. Doktor kimse, videoyu izliyorsan çok teşekkür ediyorum sana. İşini iyi yapıyorsun. Beni koruyorsun. Eyvallah. Video <laughs> gitmesin diye. Evet, dedektif de gitti. Miray da gitti. Miray da hortlakmış. Miray da hortlak çıktı. Yala diyelim. Oldu. Doktor geldi diyelim. Sana gelen oldu mu diye yazdılar. Siz burayı okuyorsunuzdur diye valla ben unutuyorum. Evet, doktor. Evet, ilk evde geldi diyelim.
Açık yeşil iyi gözcü diyor. Ben değilim dedi. Açık yeşil doğru söylüyor. Açık yeşil beni sorguluyor çünkü bakmış olabilir. Gözcü. Evet, gözcü olarak bana gelip gitmediğine baktı birisinin. Yeşil moderatör Ege bizden arkadaşlar. Doktor beyaza gittim diyor. Sen nesin bir de pembe. Pembe ney? Bize oy veren yok değil mi? Yok. O da polis. Kimseyi tuttun mu? Pembe yalan diyor. Bize ne bildirimi geldi abi? Pembe yalan söylüyor. Mor mu diyor? Pembe yalan mor. Derken mor iyi polis, pembe yalan söylüyor mu diyorsun? İnşallah ölmeyiz. Yine birisi geliyor bize ama yine doktor herhalde. Bu sefer öldük. Evet, kötü polismiş pembe. İyi roldeyim dedi ya, Efe'yi tuttum diyor. Beni tuttun, nasıl öldün? Öldüm ama ölmüş. Yani beni tuttuğunu söylüyor ama ben öldüm yani. Bu mümkün mü? Nasıl ölebiliyorum? Ya ölebiliyor muyum? Ya ölemiyorum ya. Tuttuysa sonradan mı birisi geliyor? Pembe yazsın, evet, pembe pembe, kesinlikle pembe. Zaten ilk şey dedi ya, ben iyiyim dedi ya, iyi olduğunu söyledi. Kesinlikle odur. Çünkü iyi olduğunu söylemek gereksiniminde bulundu. Demek ki kötü. Demek ki kötü polissin ki bunu demek istedin. Ve güle güle. Evet, güzel kazandık. Beni öldürmesi onu bitirdi.
Evet, yeni bir oda. Oda dağıldı. Rolümüz dedektif. Yine hain değiliz. Yani benim bu şans ne olacak bilmiyorum. Bunu da bir kez mi kullanabiliyorduk? Gece hedef aldığı oyuncunun evini araştırır ve olabileceği rolleri gösterir. Batuhan. Kardeşim ben sana çok tilt oldum. Bana dedi ki rengi salar mısın dedi. Sarıydım. Sarıyı bıraktım. Turuncuyu aldım. Halen diyor ki rengi sal. Şimdi sen sarıyı mı istiyorsun turuncuyu mu kardeşim? Bütün renkler senin olsun. Ben ama bıraktım. Saldım yani. Biri geldi yine bizi öleceğiz. Yani video çekiyorum deyince reklamım olsun diyorum ama öldürüyorlar. Trollemek amacıyla. Biz de başka odaya gireriz. Bir bakalım kim neymiş. Batuhan cidden kötü müymüş? Zaten bir iyi, bir iyi bir kötü gösteriyordu dedektifte. Kötüymüş. Hırsız bizi aldı. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Yani dediğim gibi bakın saat 5.30, cumartesi saat 5.30'da yani oyuna giren yoksa bu oyun yani bitiktir yani, anlatabiliyor muyum? Bu oyunun sorunu. Yani bu oyuna giren yok. Yani buradan yarım saattir ben oda arıyorum. Bakın. Yok. Buradan giriş şeyi olması lazım. Yok. Gördünüz mü? Hızlı oyun dediğimde de tek ben varım. Kimse yok. Bir kişi geldi, o da gitti. Yani yok. Bulamıyorsun. Bu oyunun da bu sorunu yani. Ne zaman girersen gir. Yok. Bir kişi var bakalım burada. Bir girelim. Ama atıyorlar. Yani birazcık bu oyunu indirip oynamaları lazım. Yani bu oyunun reklamını yapmamız lazım. Bu oyundan bilmiyorum yani. Bu oyunun yükselmesi lazım birazcık. Kaldırır mı bilmiyorum o kadar online oyuncuyu ama gerekiyor yani. Şey gibi değil.
Among Us gibi değil. Bir Among Us yoğunluğu yok içinde. Yani bunlar düzeltilirse daha güzel bir oyun olur. Daha eğlenceli, daha aksiyonlu bir oyun olur. Video içinde daha güzel videolar çıkar bana. Bakalım şimdi yeni bir oyun şey oldu. Onu oynayacağım, onu çekeceğim. Bunu da yayınlarım. Onu da yayınlarız. İşte bakalım. Yeni bir oyun çıkmış. Bana yüklendi. Yükleme talimatı vermiştim. Futbol oyunu. Onu inceleyeceğiz. Bu oyuna da çok çekmek istiyorum ama işte durumlar böyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın kimse abone olmuyor. İzleyenlerin hiç kimse abone olmuyor. İzleyenlerin izlemeyenler abone olmuş. Abone olanlar da izlemiyor. İzleyenler de abone olmuyor. Bu saçmalığı kaldıralım. Like atın, yorum atın arkadaşlar. Kendinize de iyi bakın. Bakın bu da önemli. Sağlığınıza ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.